Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beş bin T L ve üç bin T L'lik destek hibesinden hangi grup esnaflar yararlanabilir ve nasıl yararlanırız? En azından ön başvurumuzu nasıl yaparız? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar dün akşam e, esnaflar için ek bir pandemi desteği açıklandı biliyorsunuz. E, esnaflar bir, birinci grup ve ikinci grup olmak üzere ikiye ayrıldı. Birinci grup esnaflara beş bin T L, ikinci grup esnaflara ise üç bin T L'lik hibe desteğinden e, yararlanılacağı söyleniyor. Birinci grup esnaflarda e, kahve, kıraathane, pastane, internet kafeler ve benzeri işletmeciler yer almaktadır. Sayıları iki yüz otuz beş bine ulaşan işletmelere bir defaya mahsus beş bin liralık hibe ödemesi yapacağız dediler arkadaşlar. İkinci grupta ise bakım, onarım, tamirat, hırdavatçılar, müzisyenler, oto yıkamacılar, oyuncak, kozmetik, bakırcılar, ayakkabıcılar, konfeksiyonlar ve benzerleri yer almaktadır. Bu gruba berberler, otobüsçüler, pazarcılar dahildir. Toplamda bir milyon yüz elli bin kişiyi aşkın işletmeye kapsayan bu gruba bir defaya mahsus üç bin lira hibe desteği vereceğiz. Toplamda dört milyar altı yüz iki milyon liralık kaynağı karşılıksız olarak veriyoruz dediler arkadaşlar. Şimdi bizim bunun başvurusunu yapmak için E-Devlet'i kendi e, T C kimlik numaramız ve şifremizle açıyoruz. Açtıktan sonra arama butonuna esnaf gelir kaybı Gelir kaybı desteği başvurusu. Esnaf ve sanatkarlar ile gerçek kişi tacirler için demiş. Ticaret Bakanlığı'nın sayfasında tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra şu an benim değerlendirme aşamasında yazıyor. Ee, ben başvuruyu yaptım. Burada bir başvuru sayfası çıkıyor. Bu başvuru sayfasında açıklamalar bölümünde bu arada linkleri bırakacağım E-Devlet'in. Siz de yapabilirsiniz. Başvuru sayfasında da sadece yapmamız gerekenler kişisel bilgilerimizi doldurmak. Çünkü çoğu var zaten. Hani seçeneklerde bile var, öyle diyeyim ben size. Çok basit bir şekilde. Sonra değerlendirme aşamasına alınıyor arkadaşlar. Bu şekilde başvurumuzu yapıp e, beklemede kalabiliyoruz. Sizin de bilginiz olsun. E, işinize yarar umarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.